Hoppa. Yakalayacağım seni. Yakalayacağım. Kaçamazsın benden. Yakalayacağım. Hmm. Neredesin kurabiye adam? Bu yakaladım. Bak gördün mü benim kurabiye adamım renkli. Hem sarısı var.
Hadi dön al.
Benim mi olsun bu?
Bim oku, bim oku. Hadi al. Bak.
Bunu mu alayım?
Hı hı.
Ne yapacağım ben bununla?
Aç.
Açayım peki. İçinde biraz daha oyun hamuru varmış. O nasıl bir sevimli?
Aa.
Al bakalım.
Baba bak bak. Baba bak bak.
Oğuz, hadi bakalım. Bastır.
Baba da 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 böyle bakıyor.
İyi, bastır bakalım.
Baba tez.
Ama ilk önce bunu da biraz düzeltmen lazım.
Baba tez.
Tamam mı? Bak.
Baba tez. Ba
Hadi bakalım dene.
Baba da da da. Bak da da da. Baba bak da da da.
Babacığım bak şimdi biraz böyle yapman lazım.
Baba bak da da da. Böyle böyle bakıyor. Baba bak da da. Da da da.
Bak bak ben bunu düzelttim biraz.
Bak böyle böyle bakıyor.
Al biraz da sen düzelt. Tamam. Şimdi oldu. Şimdi bundan yapabilirsin. Öbür tarafı da bastır. Diğer taraf. Arkasını bastır arkasını.
Ha, oka.
Bak bu tarafını bastırman lazım.
Baba bak.
Bak değiştir. Heh, buraya böylemesine bas.
Baba bir saate daha bakıyor.
Tamam kaldır. Bakalım olmuş mu? Evet. Al oradan onu şimdi. Oldu bak.
Baba bahçe bak. Şu bahçe bak.
Ha bir tane de ördek yap.
Öte. Oka.
Evet oradan yapabiliriz.
Bak.
Çıkart ördeği.
Bak.
Ha.
Göster bakayım Öykü ördeği. Ay çok güzel.
Baba hadi al.
Bak bin.
Ördek nereye gidiyorsun?
Ben kalkı.
Okula mı gidiyorsun?
Hı, okuyacağım.
Okulda ne yapacaksın peki?
Bir beş.
Birden beşe kadar sayacaksın.
Bak. Ha.
Oyun oynayacak mısın arkadaşlarınla?
Hı hı.
Öğretmenin sözünü dinleyecek misin? Hı? Hı hı.
Bak.
Ama dinlemen lazım.
Beş, altı, yedi, iki, beş,
Beş. Hadi bir say bakalım. Parmaklarınla bir say.
beş, altı, dokuz, beş, altı, yedi, dokuz, beş, beş, bak.
Hadi bir say göster parmaklarını.
Bak. Bak.
Onlar ne?
Bu aka. Bu dedi bu aka. Ay açı.
Açıldı mı?
Baba. Baba ben ben. Ben.
Ne kalıp gibi aslında o.
Da da da.
Acaba böyle mi yaptı? Aa, Öykü bak.
Hadi da da da.
Bir tane daha yapalım mı?
Peki.
Aa, Öykü. Baban çok güzel yapmış.
Baba.
Kedi yapayım sana olur mu?
Baba. Didi oka. Ha. Didi.
Bekle. Bak.
Bu.